Kırmızı balon. Tospişim, kırmızı balonumu gördün mü? Bak kocaman. Tospişim ama bakmadın ki. Bak, kırmızı balonum senden büyük. İpinden tutuyorum, böyle gökyüzünde gezdiriyorum. Balonum kırmızı elmadan daha büyük. Canım annem benim. İyi ki bana bu güzel balonu almış. Balonu gezdirmek çok eğlenceli. Ah! Eyvah! Balonum! Balon! Balonum gidiyor keçi. Oh, yakaladım. Canım balonum benim. Kaybetseydim çok üzülürdüm.
Niloya, balonun çok güzel. Rengi de benim en sevdiğim renk, kırmızı.
Teşekkür ederim Mete. Balonum hem kırmızı hem büyük.
Balonunla azıcık oynayabilir miyim Niloya?
Elbette Mete. Al, sen de gezdir.
Niloya bak, balonunu zıplatıyorum. Ah, düştüm.
Mete, iyi misin?
İyiyim Niloya ama balonunu kaçırdım. Özür dilerim.
İstemeden oldu Mete, üzülme. Balonumu çok sevmiştim.
Üzülme Niloya. Hem balonun o kadar da büyük değilmiş. Bak nasıl da küçük.
Olur mu Mete? Balonum çok büyük. Şimdi küçük görünüyor.
Elim kadarmış.
Yanılıyorsun Mete. Tospik'ten bile büyüktü benim balonum.
Haklısın, yanılmışım. Parmağım kadarmış.
Buradan bakınca küçük görünüyor. Benim balonum büyük.
Madem öyle gidelim balona yakından bakalım.
Tamam, hemen gidelim.
Nereye gidiyorsunuz?
Tepeye, kaçan balonumu almaya.
Ben de geliyorum.
Hadi gidelim.
Balonumun burada bir yerde olması gerekiyor. Ama yok.
Bakın bizim köy ne kadar minik. Evler, arabalar, ağaçlar hepsi parmağım kadar.
Aslında minik değiller. Buradan bakınca küçük görünüyorlar. Çünkü uzaktayız.
Ah! Bizim araba gidiyor. Rın, rın. Babamın arabasını ben kullanıyorum.
Ben de şu kamyoneti kullanıyorum.
Bakın değirmeni çeviriyorum.
<laughs> Uzaktan bakınca her şey çok küçük görünüyor. Evimiz bile. Minik evimiz. Buradan kapısını çalabilir miyim? Tık tık tık. Anneciğim.
Buradan seni duyamaz Niloya.
Olsun abi. Mahsusçuktan çalıyorum. Tık tık.
<laughs> Duymadı ama yine de çıktı.
Şimdi gidip çamaşırları asalım. Aa, annem bahçeye sofra kuruyor. Hemen eve gidelim. Karnım çok acıktı.
Benim de. Hadi gidelim.
Balonumu bulamadık ama ne yapalım? Yemek zamanı. Keçi, gel artık eve dönüyoruz. Aa, balonum orada.
Nerede?
Ağacın üstünde.
Aa, ipi dallara takılmış.
Ben şimdi alırım onu. Balonumu buldum. Canım balonum benim.
Niloya balona bakabilir miyim?
Tabii ama sakın kaçırma, olur mu?
Niloya, balonun gerçekten çok büyükmüş. Baksana, sizin evden bile büyük.
Hayır Mete. Buradan bakınca ev küçük görünüyor. Balonum bizim evden küçük.
<laughs> Biliyordum ki, şaka yaptım sadece.
<laughs> Şaka yaptığını biliyordum Mete. Ebe.
Yakalayamazsın ki.
<laughs> Ebe, ebe. Oyuncak şehir. Of, düştüler yine. Ben de yeniden yaparım. Çok güzel bir oyuncak şehir yapacağım.
Niloya, Murat, oynadıktan sonra oyuncaklarınızı toplamayı unutmayın, olur mu?
Olur anneciğim.
Ben topladım bile. Bütün oyuncaklarımı yerine koydum. Mis gibi oldu.
Aferin abi.
Niloya senin odan ne kadar dağınık böyle.
Of, olmuyor. <laughs> Baştan yapacağım.
Niloya sana yardım etmemi ister misin?
Olur abi. Çok büyük bir oyuncak şehir yapmak istiyorum.
O zaman başlayalım. İşte ilk evimiz hazır.
Ev çok güzel ama hiç penceresi yok abi. Penceresiz ev olmaz ki.
Haklısın Niloya. Evin penceresini unutmuşum. Bozup tekrar yapacağım.
Çok güzel oldu ama...
Ama?
Kapısı yok.
Haklısın Niloya. Nasıl unuturum böyle bir şeyi? Hiç kapısız ev olur mu? Şimdi evin alt kısmını bozup yeniden yapacağım.
Bütün ev dağıldı.
Hiç sorun değil Niloya. Baştan yaparım ben de. Evet. Nasıl oldu?
Evin kapısı biraz yukarıda olmuş sanki.
Yukarıda mı olmuş? Bakayım. Evet, yukarıda olmuş. Ne yapacağız şimdi?
Ah, kapının önüne merdiven yapalım abi. Böylece bebeklerin merdivenleri kullanarak evin içine girebilir.
Bu çok güzel bir fikir. Hemen merdiven yapalım.
İşte oldu.
Sonunda ilk evimiz hazır.
Abi, şimdi de bir park yapalım.
Hadi yapalım.
Canım abim benim. Çok teşekkür ederim. Bu gördüğüm en güzel oyuncak şehir.
Şehrin altına otopark bile yaptım.
Evet, çok güzel oldu. Rın rın rın. Arabamla çıktım yola. Oyuncak şehrimi turlamaya.
Dur ben de geleyim seninle Niloya. Vın vın.
Şimdi de teleferiğe binip havalimanına gidelim. Uçağa binip karşı mahalleye gidelim mi abi?
Olur.
Niloya. Biri beni çağırıyor.
Niloya bahçeye gelsene.
Nehir kenarında piknik yapacağız. Oyuncaklarımızı da aldık.
Tamam, bekleyin beni, hemen geliyorum. Duydun mu abi? Bugün piknik yapacağız. Hadi sen de gel.
Olur gelirim.
<gasps> Az kalsın unutuyordum.
Niloya neden böyle yaptın?
Ne yaptım abi? Bir şey mi yaptım?
Evet, oyuncakları topladın.
He, oyuncaklar. Evet abi, oyun bitince oyuncaklarımı yerine koydum. Şimdi dışarıda oynama zamanı. Anne, ben de odamı topladım. Bahçeye çıkabilir miyim?
Tabii kızım.
Odam mis gibi oldu değil mi abi? Akıllı karga. Tatlı kediler. Çok susadınız değil mi? Doya doya için şimdi. Aferin size. Bütün suyu bitirdiniz.
Aa, karga su kabını aldı. Niye böyle yaptı ki? Kabın içinde su da yok. Seni afacan karga seni. Yine neyin peşindesin? Tospik, keçi hazırlanın. Kargayı izlemeye gidiyoruz. Seni afacan karga seni. Nereye gittin ki şimdi? Hiçbir yerde yok. İşte buldum seni. Nehirden su içiyor ama kap yanında yok. Acaba ne yaptı kabı? Hadi gidip yakından bakalım. Tospik, keçi, sakın gürültü yapmayın. Karga onu izlediğimizi anlamamalı. Şşş. Kaçtı. Ah keçi, gördün mü? Keşke biraz daha sessiz olsaydın. Kim bilir nereye gitti? Üzülme keçi. Vazgeçmek yok. Karganın sırrını mutlaka çözeceğiz. Seni gidi karga seni. Demek şimdi de Fatoş teyzeyi izliyorsun. Acaba yine neyin peşindesin? Yünleri aldı. Ne yapacak ki yünleri? Şşş, keçi sessiz ol. Karga onu takip ettiğimizi anlamasın. Durun durun. Daha gitmeyelim. Karga ağaca kondu. İşte kedilerin su kabı orada. Topladığı her şeyi kabın içine koyuyor. Neden acaba? Şimdi anladım. Meğer karga yuva yapıyormuş. Demek su kabını ve yünleri bu yüzden topladın. Çok güzel bir yuva. Yavru kargalar için de çok mutlu olmalı. Şşş, keçi, sessiz ol. Aa, karga yok. Nereye gitti acaba? Ay! Tospik, keçi, kaçın. Karga bizi yakaladı. Karga dur. Biz kötü bir şey yapmadık. Sadece su kabını ne yaptın diye merak etmiştik. Karga dur. Bak sana ne vereceğim.
Alabilirsin karga. Gitti dürbünün kapağı. Ne yapalım? Dürbünün kapağı olmadan da çalışır. Hadi Tospişim, gel oyun oynayalım. Acaba dürbün kapağıyla ne yapacak? Bence yavrularına özel bir masa yapacak. <laughs> Bu karga gerçekten çok akıllı.
Kediciklere su verdim. Su kabı yok ortada. Bir de baktım ki havada. Kar dağılmış gagasında. Seni akıllı karga. Ne yapacaksın onunla? Dürbünümü aldım yanıma. Kaçamazsın hiç yorulma.
YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.